İyi akşamlar sevgili izleyenler. 7'de 7 dakikaya yeniden hoş geldiniz. Cumhuriyet Meclisi'ndeki milletvekillerinin kim olacağı belirlendi. Sonuçlar resmi gazetede yayınlandı ve yeni milletvekillerimiz mazbatalarını aldı. Yani bir başka ifadeyle kimin milletvekili seçileceği, seçildiği ya da seçilmediği tartışmaları an itibarıyla son bulmuştur. Şimdi yeni tartışma hangi iki partinin ya da üç partinin hükümet kuracağıyla ilgilidir. Şimdi deniyor ki Ulusal Birlik Partisi, Demokrat Parti hükümeti kurulsun. Orijinal plan oydu ancak Ulusal Birlik Partisi arzu ettiği oranda milletvekili çıkaramayınca Demokrat Parti de anketlerde gözüken kadar yüksek sayıda milletvekili çıkaramayınca ortaya iki partinin oluşturduğu 27'ye dayalı bir aritmetik ortaya çıkıyor. Bu aritmetik hareket kabiliyeti zayıf, dar, bir kişinin meclis başkanı olduğu, Sayın Tatar'ın yurt dışından neredeyse geri gelmediği bir ortamda 26'ya dayalı bir hükümet modeli gözüküyor. Meclis başkanı, Cumhurbaşkanı'na vekalet ettiği dönemlerde. Cumhurbaşkanı da çok sık seyahat ettiği için özellikle Türkiye Cumhuriyeti Anadolu topraklarında çok sayıda konferans ve geziye katıldığı için bu sorun olabilecek nitelikte bir şey. Hemen akabinde bir UBP, DP, HP hükümeti ortaya çıkıyor. Ama bununla ilgili de sıkıntılar var. Halkın Partisi Genel Başkanı Kudret Özersay'ın Demokrat Parti ile ilgili sorunlar olduğunu ortaya koyuyor kapalı kapılar ardında. Demokrat Partililer de zaten Halkın Partisi Genel Başkanı ile ilgili sorunlar olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla burada bir uyumsuzluk, bir kan uyuşmazlığı illaki olacak. Ulusal Birlik Partisi'nin Halkın Partisi ile ilgili zaten geçmişten kalan sıkıntıları ve olumsuz deneyimleri var. Dolayısıyla Halkın Partisi'nin de içinde olacağı bir model olasılıklar dahilinde olsa bile biraz olasılıkların uzağında gözüküyor. Yeniden Doğuş Partisi her türlü koltuk değneği olmaya hazır ancak bu konuda teklif bekliyor. O da aritmetiğe iki milletvekiliyle çok dramatik bir değişiklik yapamadığı için de çok fazla da söz sahibi olamıyor. Tek bakanlığa fit olmasına rağmen bu konuda tartışmanın göbeğinde, merkezinde değil. Asıl tartışma, asıl büyük tartışma Ulusal Birlik Partisi, CTP hükümetinin, Ulusal Birlik Partisi ile CTP'nin bir geniş tabanlı bir hükümete birlikte birbirlerine omuz verip bir hükümet kurabilecekler mi? Bir hükümette bir araya gelebilecekler mi? Bu konuda çeşitli rivayetler var, çeşitli söylentiler var. Sayın Sucuoğlu ile Sayın Erhürman'ın bir araya gelip o bir araya gelişten sonra Erhürman'ın kuvvetle muhtemel CTP'siz bir hükümet kurulacak ifadesi var. Ancak bir kuvvetle muhtemel ya da yüksek ihtimal ifadesinin ardında da küçük de olsa olumlu olarak sonuçlanabilecek bir görüşmenin sonucunu da açıklıyordu diğer taraftan. Yani kesinlik ifadesi yoktu Sayın Tufan Erhürman'ın söylediklerinde. Şimdi olmaz ya, Ulusal Birlik Partisi, Cumhuriyetçi Türk Partisi hükümeti kurulsa nasıl olur? 42'ye dayalı çok geniş tabanlı bir hükümet olur. Bir takım ülkenin ihtiyacı olduğu dramatik ve köklü değişiklikleri de birlikte yapılabilecek bir ortam oluşur. İşte CTP içerisinden bazı sesler şunu söylüyor. Yani ne yani, muhalefeti de mi ortadan kaldıracaklar, muhalefeti de mi kendilerine ortak edecekler gibi bir söylem var. Diğer taraftan da yine o CTP içerisinden ne yani biz 5 yıl bekleyip hiçbir şey yapmadan kuru kuru muhalefet mi yapacağız diyen var. Daha aktif ülke yönetiminde rol almak isteyenlerin söyledikleri. Şimdi UBP-CTP hükümetinden ne olur? UBP ve CTP, Ulusal Birlik Partisi ve Cumhuriyetçi Türk Partisi aslında taban tabana zıt görünseler de aslında ikisi de merkezin sağının ve solunda, merkezin ve sağının ve soluna yerleşmiş iki büyük partimizdir. Kıbrıs sorunu konusunda farklı düşüyorlar. Başka başka Türkiye ilişkiler konusunda bir takım farklılıklar yaşıyorlar. Ama onun haricinde aslında CTP iktidarlarında da UBP iktidarlarında yapılmak istenenler aynıdır. Belki bir araya gelseler birbirlerine biraz da kuvvetli fren denge mekanizması oluşturup Ulusal Birlik Partisi'nin ülkeyi har vurup harman savurmasına engel olacak Cumhuriyetçi Türk Partisi'dir. Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne farklı sıkıntılar yaratacak hamlelerinin de dengeleyicisi Ulusal Birlik Partisi olabilir. Ancak sözün özü şu: ülke yangın yeri. Covid hala devam ediyor. Ekonomik sıkıntılar tüm hızıyla devam ediyor. Sağlık sorunlarımız var, yapısal sorunlarımız var, yasal sorunlarımız var, yerel yönetimle ilgili sıkıntılarımız var, kamuyla ilgili sıkıntılarımız var. Ve ülke insanı çok ileri derecede mutsuz ve devlet ile hükümetlerin durumundan son derece ümitsiz ve bu konuda ciddi bir çözüm istiyorlar. Belki de Ulusal Birlik Partisi ile Cumhuriyetçi Türk Partisi bir süreliğine birlikte birbirlerini sırt sırta verip anlaşamadıkları konulara dokunmadan anlaşabildikleri konuların yarısını çözseler bu ülke için faydalı olabilir diye düşünüyorum. Ancak bu yine de uzak bir ihtimal. Ancak uzak ihtimaller ya da idealler ya da hayaller kurmadan hayatımıza devam edemeyeceğimiz şeyler olarak hep karşımızda duruyor. Aynen Namık Kemal'ın söylediği gibi. Yarın akşam görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.